Merhaba arkadaşlar. Gülhabbe kanalı takipçilerine selam olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bizler şu anda Yakapınar köyüne geldik.
Evet arkadaşlar, Yakapınar köyüne geldik. Yaşam alanlarının olduğu yerler buralar. Yoğunsal yaşam alanlarının olduğu bölgelere doğru ilerliyoruz. Dağın eteğine kurulmuş bir köy. Burada iki katlı evler çoğunlukta. Karşıdan koyunlar geliyor arkadaşlar. Şimdi onlara zarar vermemek için bekleyelim. Bekleyelim, onlar geçsin.
Çok güzeller ya.
Evet. İster istemez dokunabiliriz. Eyvah eyvah eyvah. Koyunun biri çok fena. Baskın çıkıyor. Ay, kuzular var. Çok tatlılar. Evet, burada zeytin fabrikası da var. Yani zeytinyağı diyelim. Evet arkadaşlar, Yakapınar Köyü Hazreti Ali Camii çok güzel yapılmış. Rabbim bütün ibadetleri kabul etsin inşallah.
Amin.
Tüm kullarının ibadetlerini kabul etsin. Ve yine bir zeytinyağı fabrikasına geldik. Evet arkadaşlar, köyümüzün merkezindeyiz. Marketi var, manavı var. Gördüğünüz gibi oldukça kalabalık. Oh maşallah, keyifleri bol olsun. Marketin üstünde oturmuşlar. Keyif yapıyor insanlar. Kahveler var. Burada bir kahve var. Ve karşıda bir kahve var. Ortada ağaç, orası orta refüj gibi olmuş. Etrafından dönülüyor.
Köyümüzde aynı zamanda Avcılar Derneği mevcut. 1983 yılında kurulmuş. Evet, berberi var. Ve muhtarlığın önündeyiz. Ve köyün kooperatifi. Evet arkadaşlar, köyümüzün muhtarlığına geldik. Sayın Muhtarım Aslan Ali Tıkı. Merhabalar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza çekim yapıyoruz muhtarım. Köyleri tanıtıyoruz. Şimdi köyümüz hakkında sizden bilgi rica edeceğim. Geçim kaynakları nelerdir?
Geçim kaynağı zeytin, hayvancılık, bunlar, bahçe, sebze, meyve, bunlarla tarımla geçim.
Evet. Tarımla geçim kaynağını sağlıyor. Peki okulumuz mevcut mu?
Mevcut.
Okulumuz mevcut. Sağlık ocağımız var mı?
Sağlık ocağımız yok.
Sağlık ocağımız yok. Aslında gayet güzel gelişmiş bir köy. Biraz gezdik.
Evet.
Ama sağlık ocağı için nereye gidiyoruz?
Sağlık ocağı şey var, Karaveliler Sağlık Ocağı olduğu için buraya tabii yakın
Karar verelim.
Yakın Karaveliler.
yakın.
Evet, oraya da gezmiştik. Orası da güzel bir köy. Peki kaç nüfusluk bir yer burası?
840'a düştü maalesef biraz.
Düştü. Gençlik buradan gidiyor çünkü, değil mi?
Dışarıda insan okumuş amir memurumuz çok bizim. Emekli olanlar dönüyor buraya. Yani burada öyle pek yani gençler çok.
Köyler artık emekliler merkezi oldu, öyle mi?
Evet, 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 evet.
Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Güle güle. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyoruz.
Sağ olun, siz de sağ olun. 0532 749 81 77.
Evet. Muhtarımın telefon numarası arkadaşlar. Bir tane ev var. O evle muhtarım ilgileniyormuş. Ev 200 metrekare, 150-200 metrekare civarında.
Ev ve arsası beraber.
Evin arsasıyla beraber, yani çok az bir bahçesi varmış. Bahçeyle beraber 150-200 metrekare ve evin de biraz bakıma ihtiyacı varmış dediler.
Hı?
Evet, çok şirin evlerle karşılaştık. Sahil evleri gibi. Şöyle evin ocağı da var arkadaşlar.
Bunlar da
Gayet güzel, keyifli alanlar arkadaşlar buralar.
Sen dikkat et köpeğe.
Çok şirin, sevimli, bakımlı evler. Eski tip evler yapı olarak. Sağ taraf aşağı oluyor, sol taraf yukarı oluyor. Çünkü burası da yokuşlu bir yer. Bakalım pazar yerindeymiş arkadaşlar bu satılık yer. Şimdi pazar yerine geldik. Burada satılık olan yeri, muhtarın ilgilendiği yeri bulabilirsek onu çekeceğiz.
Pazarı da var mı?
Evet, pazarı var buranın. Hayırlı satışlar. Burada hanımlar satış yapıyor arkadaşlar. Hayırlı işler, hayırlı satışlar.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Evet. Evet arkadaşlar, pazar yerinde denilmişti. Burada birkaç tane ev gördük ama hangisidir biz tam bilemedik. Arzu eden muhtarı arayıp telefon numarasını vermişti. Kendisinden detaylı bilgiyi alabilir arkadaşlar. Evet, çok geniş olmasa da yolları, bazıları da tamamıyla dar. Buradan bir araç anca geçer. Ama evler, ortamlar çok hoş. Görüyorsunuz eski tip evler. Tamamıyla güzel bir ortam.
Evet arkadaşlar.
Ay ay, yavrularına bak.
Ay maşallah çok tatlılar ya. Benim Hasan.
Evet. Kazlar ve yavruları ne kadar şirinler. Seslerini dinleyin arkadaşlar.
Çok güzeller maşallah.
Çok güzel.
Maşallah.
Kaz geliyor arkadaşlar. Kazlar da köpek gibi ya. Arkadaşlar <clears throat> küçükken beni kaz ısırmıştı da ondan beri kazdan da bir ürkerim. Gerçi onlar yavrularını korumak adına saldırıyorlar. Yavrularına zarar verileceği kanaatiyle, annelik içgüdüsüyle. Ama işte biz de korkuyoruz tabii.
Evet, şimdi geldik Havuzbaşı köyüne. Havuzbaşı köyü dağın eteğine kurulmuş bir köy. Böyle bir dolaşacağız bakalım. Bu köylere de otobüs seferleri mevcut. Bazı evlerin bahçesi yok. Çok az bir alanı var. Onu da betonlamış, arabasını park etmiş. Bazı evlerde bahçe küçük de olsa var. Çok nadir evlerde çok büyük bahçeler görebiliyoruz burada. Tarlalar var tabii ki. Ekim yerleri gelirken gördük. Evet, hayvancılık var burada arkadaşlar. Minik bir ev gördük. Çok güzel. Evet arkadaşlar, köyümüzün okulu mevcut. Ancak sağlık ocağı için Çırpı'ya gidildiğini söylediler. Burada yaşayan insanlar. Hayvancılık yoğunlukta. Köyün görünüşünü, şu manzarasını görün istedik. Çok güzel bir görüntü. Yeşilin tüm tonlarını görmeniz mümkün arkadaşlar. O derece güzel. Böyle güzel bir ortam. Evet arkadaşlar, burada keçiler var. Civcivler var. Otların arasında pek görülmüyorlar. Tavuklar.
Dağlık bir köy.
Evet, tamamıyla dağlık bir bölge. Evet arkadaşlar, hayvancılıkla ve az da olsa ekimle geçimlerini sürdürüyorlar. Arkadaşlar, köyümüzün okulu burası. Az önce de dediğimiz gibi okulu var ancak sağlık ocağı için Çırpı'ya gidiliyor.
Evet arkadaşlar, burası otobüs son durağı. Durakta öyle yazıyor. Otobüs son durağı. Burada yine evler mevcut. Şurası muhtarlık. Şurası muhtarlık arkadaşlar. Tam merkezi noktası burası. Okulun yanındaki durak otobüs son durağı. Evet arkadaşlar, burada ayrıca arıcılık yapanlar da var. Gördüğünüz gibi
Genelde hayvancılık galiba.
genellikle hayvancılık ve ekim yapılıyor. Tarım yani. Aynı zamanda da ufak çaplı da olsa bal işine de el atmışlar.